Selam millet, hepinize merhabalar ve hoş geldiniz. Harika bir günlük sabahından sizlere günaydınlar diyorum. İbrahim Ergen, Kadir Çalışkan, bugün dostlarımla birlikte arkadaşlar kısa bir sabah suyu yapmaya çıktık.
Selam.
Spin yapacağız, biraz çupra deneyeceğiz. Bize rast gelsin, size de keyifli seyirler. Hadi bakalım, sabah suyunu kaçırmayalım. Bomba! Geliyor mu? Çupra bence. Saldı mı?
Telefona baksana. Yok var abi. Telefona devam ediyorum. Yapamadı galiba.
Hadi Kadir, biraz can, biraz can. Balık çekiyorsun.
Sarıyorum kanka.
Çupra büyük ihtimal. Çok büyük ihtimal çupra gibi geldi bana.
Evet böyle mırmır kafası.
Çupra çupra.
Yani mırmır kafasından değil mi? İkisi benziyorsa eğer. Şu üstüne mi? Gördün mü?
Hı hı. Çok büyük balık değil. Aldın mı? İbo aldın mı?
Evet. Ama o büyük. Alaman niye değil lan?
Aç. Kalamayı aç. Geliyor mu?
Geliyor. O bu büyük.
Evet arkadaşlar, buradan bir liliş geldi. Ama bu büyük.
Oo. Kanka gönder.
Salıyorum.
Salma bir dakika. Yem yapacağız onu. Levrek mi lüfer mi? Bence levrek.
Levrek.
Levrek bence.
Levrek.
Lüfer olsa şimdi 50 sefer atlamıştı. Vay be İbo. Savage Red, Okuma Red Spin'in ilk kamışı, ilk balığı sana nasipmiş ha. İlk güzel balığı.
Oğlum bunun kalamasını niye açmadın sen ya?
Unutmuşumdur. Çupra avlamıştık en son.
Nereye?
Ah ah. Biraz dandun oldu. Çok sığdaydık, o yüzden biraz açtım. Sen mücadele et.
Yaşatma yapayım mı?
He?
Yaşatma yapayım mı?
Yaşatmaya at kanka. Boruyu tak hemen bir tanesini.
Ohoho. Çok güzel balık.
Çok büyük olduğunu düşünmüyorum.
Yo.
Buranın balıkları manyak. Ha levrek, gel levreğe gel.
Levrek mi?
Kaldırıyor mu?
<laughs>
Oğlum ne bileyim ben, levrek gibi kafa attı.
Dur bir dakika, çıkarma. Evet arkadaşlar. Ersin abimizin el yapımı dünyalar güzeli hamfiş maketleriyle güzel bir çupra. Şöyle görüyorsunuz.
İkinci çupra.
<laughs> İkisi de sahteyle.
<laughs> Aynen, ikisi de sert değil.
Evet. Şöyle gördüğünüz gibi.
Vallahi levrek sandım ha. Ne bileyim.
Ya bugün abi biz ne kadar uğraşırsak uğraşalım, çupra galiba bizim nasibimiz.
Ha, vallahi sert de vuruyordu ha çünkü.
Kamışı göster kanka. Evet. Okuma red spin arkadaşlar.
Kanka çok beğendim.
Çok keyifli. Çok güzel bir light spin kamışı.
Vallahi çok beğendim. Çok beğendim.
Hadi bakalım ava devam.
Kapalı.
Kardeşim sana da rast gelsin. Devam ediyoruz.
Ben de aldım ufak. Geniş kanka. Çupra.
Çupra.
Hayvan bugün maket yiyor ama. Alayım mı?
Hayvan sanırsam her gün maket yiyor.
Kaldır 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 kaldır. Oyalanma balıkla. Göster kameraya kardeşim. Evet. Harikasın. Hadi bakalım.
Ah! Geç. Lan oğlum ne taktın ya?
Ananı.
Oha levrek vur, devam et. Hop aldı.
Aldım.
Aldı. Evet çok güzel. İbo da oradan bir levrek aldı arkadaşlar.
Çok gitti.
Onu.
Lüfer lüfer lüfer. Kepçe. Sar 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 sar. Sar sar sar. İndir kamışın ucunu aşağı.
Ya oğlum ne güçlüsün lan.
İndir kamışın ucunu aşağı. Kaldırma, zıplamasın hayvan.
Bıraktım.
Bıraktı.
Harbi mi?
Ya.
Devam et devam et devam et devam et.
Aman ay camları.
Bir başkadır. Çupralar LRF ile yakalanır. Parabellum çok zorlanmaz. Hemen <laughs> çıkarır.
Sen gene çok şey yapma da. <laughs> Lidaki mi?
Yemlik.
Biz yesek.
Yemlik kanka.
Nasıl yemlik lan?
Biz yiyelim.
Neye yem yapıyorsun oğlum bana?
Aha, 5 kilo sırtı karalar var. Aa, ağzında kanca var.
Ağzında kanca geldi. İyi tamam, hayvanı kurtarmış oldum.
Evet, Ersin abinin hamfişleri arkadaşlar çalışıyor. Bir tane amatör balıkçı kardeşimizin de rüyalarını süsleyen bu balığı bize yakalamak nasip oldu.
Oo.
Gördüğünüz gibi koparmış. Kalsın ağzında şimdilik.
Kanka onu ben yiyebilir miyim?
Yem diyorum yemek diyor. Yem diyorum yemek diyor.
Benim kanka bunlar 5 gram atar mı? Ama 5 gramdan büyük var mı ki bence? Yaşı kaldı da.
Yiyecek mi?
10. Hı.
Güzel mi?
Çupra işte ya.
Ya ama aldım diyorum, ben çekiyorum geri attıracak bak.
Hoppa.
O da mı yemlik?
Aynen kanka.
E biz ne yiyeceğiz?
<laughs> Büyüklerini yeriz biz.
Her şeyi yemlik diyorsun arkadaş.
Kadir şunu yaşatmaya atsana, canlı kalsın.
İskender'in batıyor ama.
Kanka bak gerçekten sahteyi değiştirdim.
Evet hadi bakalım biraz da canlı yapalım. Şuradan bir tane liliş bulalım.
Oğlum kafasını kanka.
Lilişler,
Kanka bunun içini mi gıdıklıyor bu? Bütün yutuyor mu?
Çupra kırar abi. Evet arkadaşlar, bakalım bu liliş bize kofanayı getirebilecek mi? Doğal meraya özel bir takım yaptım. Evet, şöyle bir şamandıram var. Şamandıranın altına çelik tel tek kanca. Lilişimizin, kardeşim açar mısın ağzını? Özür diliyorum bir tanem. Bir tanem aç ağzını canım. Aç gülüm. Lilişimizin çeneden giriyoruz. Evet arkadaşlar, buradan sidiklikten yerleştiriyoruz.
Nasıl vuruyordu Kadir, hatırlıyor musun aynı bana?
Evet. Hop. Bakalım lilişimiz yüzebiliyor mu? Harika yüzüyor. Kamışımız Savager DFR 60-140.
Bak ben ölçeyim onu Semih.
Makinamız Seymar 55. Lilişimizi özgürlüğüne kavuşturuyoruz.
Özgürlüğüne. Allah. Birazcık daha uzaklaşsak çok güzel olur.
Kanka çok özgür bıraktın ya.
<laughs> Bu kadar özgürlük yeter ona. Evet. Evet arkadaşlar. Bir canlı yem denemesi yaptık.
Ve işe yaramadı.
Mantarlı kıyıdan. Çok güzel bir kofana. Benim LRF ipimi ısırmış. Oh. Anam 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 anam. Serdar ne hallere düştük.
Ha vuruyor mu lan?
Ah. Evet.
Evet ya. Yem değiştir.
Evet.
Hemen değiştir yemi.
Kanka bana liliş lazım.
Kanka tutarız.
Oğlum lops diye gömdü lan mantarı.
Senin bir birlik bir
Oğlum balık nerede? Senin balık nerede?
He?
Midede mi kanka?
Benim balık yok. <laughs>
Böyle balık yok.
Oo güzel kanka, daha ne olacak? Aç kılavuzu.
Açtım. Lan bırakmıştım ha.
Al balık. Hadi hayırlı olsun.
Yem kesmeye gittiğimde aldım.
Çok güzel balık.
Hadi bakalım.
Gayet güzel.
Adam akıllı hiç çupra mı? Yok gerçi dünkü değil.
Yok be, doğru düzgün güzel 700-800 bir çupra.
İyi hadi bakalım ya nasip. Çak kardeşim. Bu imkanı bana sunduğun için teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Semi balıkçılık. <laughs>
Kanka şunu canlıya atalım.
Oğlum. O yemek değil mi balık?
Aynen. <laughs>
Öyle ısırmıyorum oğlum ya.
Çok büyük balıkmış kanka. Dev yani. Çok büyük balıkmış.
Sen şey yaptın mı?
Ben tasma atmadım.
Ama ısırmış yani temiz. Ağzında gezdiriyordu belki de yani.
Biz göremedik.
Ona ısırmış demiyoruz biz kanka. Başka bir şey söylüyoruz da kamerayı kapatınca söyleyeyim ben sana. Evet millet, tekrardan hepinize merhabalar. Kameranın arkasında İbrahim Ergen.
Merhabalar millet.
<laughs> Yanımda Kadir arkadaşlar. İbo'yu çok uzun zamandan beri videolarda istiyordunuz. Çektik, üşenmedik, getirdik İzmitlerden, <laughs> Kocaeli'lerden sizler için transfer ettik. Harika bir av yaptık gördüğünüz gibi. Böyle baboşka baboşka kofanalarımız.
Evet.
Tam lezzetli boyda lüferlerimiz.
Oğlum senin amacın ne?
Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle harika da çupralarımız var.
Böyle kafa kafa çupralar.
Şimdi bunları güzelce temizleyeceğiz. Bu iki tane yavru da yemlikten kaldı. Biliyorsunuz bugün İbrahim'le Kadir'le güzel avlar yaptık. Şimdi gelin isterseniz balıklarımızı temizleyelim ve mangal hazırlıklarımıza başlayalım. Hangisinden başlayalım Kadir?
Kaç kilo çeker la bu?
Lüfer.
2.
Lüferden mi başlayalım?
Evet, ufaktan baş.
Tamam mı?
Ufaktan. <laughs>
Bak midelerinden ne çıkacak acaba?
Pullarını şöyle bir ıslatayım.
En son buna bir tane ufak lidak yedirdik.
Bir dahaki çıkmaz midesinden bence.
İçinden çıkarsa onu da artık akşama.
Yiyeceğiz mi?
<laughs>
Pullarını alıyorum abi. Şey gibi olduk ha, böyle mahallede balık satan dayılar var ya.
Ha şey yok, Hintli dayılar gibi oldu.
Aynen.
<laughs> Hintli dayılar gibi.
<laughs> Hintli dayılar gibi olduk.
Dur lan şimdi ırkçısınız falan diye yorumlar gelmesin de.
Yok, Hintlileri çok seviyoruz ama uzaktan yani.
<laughs> O adamlar uzakta.
Şimdi abi şuradan solungaçtan giriyoruz.
Semih ekranda karanlık, yani bunu ekrana tıklamam için ne yapmam gerekiyor?
Bir kere tıklasan yeter, dokunmatik zaten.
Ha tamam.
Aynen.
Ay güzel.
Şuradan açıyoruz arkadaşlar.
Yakın çekim yapayım mı yoksa?
Gel yakın çekimi alalım İbrahim Bey.
<laughs> Tostçu Erol.
Şuradan açıyoruz abi. Şuradan açıyoruz abi.
Copy paste.
Hiç bu kadar lüferim olmamıştı. Bu zaten başka bir dünya.
Buradan açıyoruz abi. Midesi. Şuradan solungaçlarla beraber bütün sistemi çöküp çıkartıyoruz. İşte bu kadar içini çıkarmak bu kadar basit. Burada çöpümüz var. Çöpümüzü attık. Direkt kedilere de verebilirdik aslında.
Aynen kedilere verelim ya. Baksana hayvan miyavlayıp duruyor.
Toplu toplu verelim kanka ya.
Olur olur.
Şurası balığın böbrek kısmı. Burayı şöyle bir temizliyoruz. Evet.
Maşallah kanlı kanlı ha.
Kadir ya, içeride ben bir tepsi çıkarmıştım. Temiz bir tepsi. Onu bir alıp gelsene ya.
Hemen bir bakayım.
Şimdi bir yıkayayım balığımı şurada.
İbrahim mi? Burada mı?
O çek.
Evet. Evet. İlkinin içini temizledik abi. Aç, tepsi geldiğinde açalım balıkları.
Tamam yavrum.
Evet. Gelelim mi babaya?
O neydi? Onun adı neydi? <laughs> Ha Kofişko evet.
Kofişko. Kofişko. Liliş kofiş.
Bugün böyle bir tane kaçırdım ben de, nasip olmadı ama.
Vallahi seninki çok güzeldi kanka ya.
Evet, su üstüyle.
Çok güzel zıpladı, hopladı.
Evet evet.
Videonun başında zaten arkadaşlar o görüntüleri izleyeceksiniz. Yalnız kanka ben videoyu düzenlerken ne fark ettim biliyor musun?
Heh.
Kadir, sen balık alıyorsun biraderim. Onu şu sandalye çekip oraya koysana.
Kanka çok istemsiz muhteşem tepkiler vermiş olabilirim ben.
Yok yok o değil. Kanka sen balık alıyorsun.
Ha.
İbo daha büyüğünü alıyor. Mesela sen lidaki alıyorsun kanka.
İbo 5 dakika geçmeden çupra alıyor. Sen çupra alıyorsun, İbo 5 dakika geçmeden kofan alıyor.
Ben ister
Nasıl bir işti ya bugün böyle? İbo sana nispet yaptı sanki av boyunca.
Berek nispet yap.
Sırtı da öyle denk ki. Doğru söylüyorsun kanka. Sırtı da başladı o olay.
Ya mesela kamerayı açıyorum kanka. Kadir'in balığı çekiyorum. İbo sanki Kadir'i çekme, beni çek der gibi hemen abi.
He.
Oradan çıkıyor diyor ki ben de aldım.
Kanka İbo kamera adamı aynı zamanda. Bak adam nasipli yani, kameraya da çıkıyor balığın vuruşu vuruşu.
<laughs> Her şeyde çıkıyor.
Evet.
O lüferi de alaydık güzel olurdu ya.
Aynen.
İşte.
Çok kalın bu balık da var ya. Uf, ızgarada çok güzel olacak. Acayip heyecanlıyım.
Ben var ya ilk kez yiyeceğim böyle bir şey.
Ben de böyle bir şey yemedim daha önce, doğru. Marmara'da yediğim en büyük lüfer şunun diğerinin şeyi kadardı.
Böyle her zaman hani
Yarısı kadar.
Heh, öyle şeylerdi yani.
her zaman bulduğumuz şeyler değil, gerçekten kıymetli yani.
Şimdi gel İbo bak. Burayı çekelim, ötekini de çekemedik abi. Balığı gırtlaklıyoruz, tamam mı? Bak solungaçlardan şuradan giriyoruz. Sağlı sollu. Bak, burayı açtık.
Maşallah.
Şuradan bir bıçak vuruyoruz abi. Sonra şu aradan aşağıya doğru sidikliğe kadar balığı açıyoruz.
Ama maşallah var mı?
Tamam.
Mübarek.
Balığın organlarına dair bilgi almak isterseniz <laughs> doğru adrestesiniz.
Şunları tutuyoruz abi. <laughs> Şurayı şöyle bir büküyoruz. Sistemi komple olduğu gibi tek hamlede hepsini birlikte çıkartıyoruz abi.
O içi hiç çıkmıyor ha öyle.
Abi bak şurası midesidir normalde.
Evet.
Genelde bu olta balığı olduğu için bunlar kusuyor yolda gelirken.
Ha.
Hadi şuna verelim mi bunu? Yer mi?
Ver ver yer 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 o yer.
Gel bakayım.
Yazık.
Ama kirletme.
Taşın üstüne koy. Taşın.
Taşa mı koysaydım?
Neyse yer zaten aldı. Oo.
Kirletme ama, tamam mı?
Kavga dönecek orada.
Sonra biraderim bak.
Dövüşmesinler, bir sürü kedi var.
Şurayı açıyoruz.
Baksana bunda kan torbasına bak.
Burası kan değil abi. Burası balığın böbreğidir normal şartlarda.
Oğlum şunlara baksana.
Tamam mı? Bak.
Hı hı.
Bunu buradan şöyle sıyırıyoruz aşağı doğru bir kısmını. Bak. Sonra bunu buraya çeviriyoruz abi. Burayı da sıyırıyoruz.
Bu tarz hareketlerde kuvvet uygulamak gerekiyor gerçekten. Yoksa nazik nazik olmuyor.
Sonra abi.
Çok pullu bir balık değil değil mi?
Yok be abi. Zaten ızgara da yapacağız.
Pulları ince ya.
Pulları yanacak zaten. Burayı çekmesen de olurdu.
Lüfer açısından çok güzel bir hayvan ya.
<laughs> Evet.
Pul derdin yok.
Deniz suyu değil değil mi?
Deniz suyu maalesef değil ya.
Keşke deniz suyu olsaydı.
İşte onu temizleyemedik orada.
Şunu beyler, şunu ben tuttum.
Evet.
<laughs> Şunu ben tuttum.
İki lüferimizi temizledik. Şu tezgahı ben bir temizleyeyim Kadir'cim. Çekil oradan. Evet abi. Lüferin kilo 50. <laughs>
<laughs>
Çupra 75 falan. Şimdi çupraya geldik abi.
Kanka temiz temiz 60 yapalım.
Aynı şekilde. Buradan abi bir ıslatıyorum.
Oğlum, balık temizlenince kilo fiyatının artması lazım. Çünkü <laughs> zayıflıyor hayvan. <laughs> Mantıken.
Pulları alıyoruz abi. Gördüğünüz gibi. Gayet easy peasy. Çat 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 çat. Al.
Patara patara.
Burayı da alıyoruz abi.
Eline dikkat et.
Işığı da kaçırmamak için biraz acele ediyorum.
Tabii güneş batıyor
Yok yok.
Daha
sürekli.
Allah'ın güneşi burada ya. Bir şey olmaz.
ateşimizi yakacağız, edeceğiz.
Ateş zaten ışık yayacak ya.
Sonra akşam ne yapacağız abi?
Akşam şey bir balık varmış.
<laughs>
Onu şey yapmaya gideceğiz.
Balık mı tutacak kanka sizi?
İnşallah.
Balık bizi tutacak kanka.
İnşallah.
<laughs> Doyamadık biz dayak yemeye.
Aynen.
Arkadaşlar akşam da çok deli bir av yapmaya gidiyoruz. Yine aynı şekilde. Bunun da kapsamadan buradan giriyoruz abi.
Ben 3 kere gittim doyamadım.
<laughs>
<laughs>
Buradan açıyoruz. İbo bu çupra da ne biraderim ya. Böyle çupra mı olur ya?
Vallahi.
Yine aynı şekilde bütün sistemi abi açıyoruz.
Oğlum bunu var ya pazarda bulamazsın, yemin ediyorum.
Bütün sistemi olduğu gibi çıkartıyoruz.
Her bak orada bekliyor.
Hep aynısına gitmesin lan. Ha.
Yok yok yiyor zaten bak, siyah yiyor başkası yesin.
Bak yemezseniz biz temizliyoruz oraları ha, ona göre.
Yer yer yer. Nasıl yiyor diğerine baksana.
Sonra böbreği açıyoruz bunun da yine aynı şekilde.
Bak bu hafif bir tık içi şey.
Boş.
Diğeri daha güzeldi içi.
Şimdi şöyle bir şey var. Çupra abi biliyorsun etçil bir hayvan değil ya.
Dip balığı değil. Dip balığı sonuçta bir de.
Ama çupra da inan lüferden kat be kat daha lezzetli.
Yok buradaki çupralar da ilginç yani.
Lüfer kadar lezzetli.
Maket ya. <laughs> Kaşık ya.
Harbi mi lan?
He onun değişik değişik huyları var ya.
Ha şey değişik değişik bugün gördük ya, aldık yani.
Kız gibi yaptık balığımızı. Şimdi sıra bunu bir ikiye bölelim.
Filetoya.
Izgaralık açalım.
Hadi bismillah.
Bak şuradan girdik abi. Kaburganın üst tarafından. Aşağıya doğru çekiyoruz.
İçeriden mi?
Aynen içeride. Yoksa bu balık pişmez beyler.
Tabii lan bu kalın balık.
Tamam.
Biz nereye pişireceğiz lan öteki türlü yani.
Yardık abi. Hop. Geldik bir daha açtık.
Oğlum maşallah çok güzel lan.
Kanka lüfer oğlum mu? Kofana yani.
Bu baba baba kofan abi. Bunu artık kimse lüfer diyemez. Ben sana söyleyeyim.
Oğlum 2 kilo balık zaten 2,5 kilo balık nereden kofana şey lüfer.
<laughs>
Öyle şey mi olur? Ben bunu denizde görsem korkarım.
Burayı açıyoruz bir kez daha. Kelebek açtık abi. Olay budur. Şimdi şurada yapamadığımız sığar ya.
<laughs> Sığacak mı mangala? <laughs>
İnce temizliğimizi yapıyoruz abi.
Bir daha mı düşünsek?
Bu şurada kalan ufak tefek ince temizlik işleri. Burada alamadığımız az önce.
Hafif bir sashimi verebilir misin?
Sashimi hemen keseyim kardeşime.
Çok hafif. Ben severim. Öyle incesini.
İnce kesiyorum abi.
Aynen ince kesiyorsun kardeşim. Çok ince.
Buyur abiciğim.
Burada kanka şey mi vardı bunun?
Cheese.
He?
Zehirli şeysi.
Yani ödü varmış, patlamış kanka.
Öyle.
Nasıl çektiysek artık hayvancağız.
Hadi ya. Bak burayı yiyen dikkat etsin ha, biraz acı olur yani.
Evet abi. Balığımız hazır.
Maşallah.
Bunu hemen. Aa, şimdi bu çok kalın balık. Şuraya da bir çizik atıyorum ben ki işimi garantiye alıyorum.
Kanka gayet de güzel tadı.
Bir çizik. Okey.
Bir çizik. Bu kadar abi.
Nereye götürüyorsun balığımızı?
Sos mos yapacağız mı illa?
Balığımızı abi. Ya bu güzelim balığa ne sosu kardeşim?
Hadi.
Zeytinyağı ve tuz.
Tuz.
Hı.
Bu kadar.
Zeytinyağı ve tuz. Şimdi bak.
Bu kadar.
İstanbul'un sultanı padişahların yemeği abi lüfer. Bu lüferi de bu baba baba bir lüfer. Ne çinekop ne sarı kanat. Şuradan böyle abi aynı şekilde yarıyoruz abi.
Lüfer abi ya.
Tamam.
Bu boylar en tatlı, en leziz.
Bunlar Marmara'ya göre gerçekten çok güzel şeyler, dişliler.
O tabii canım, bu Marmara'da bunu bulamazsın.
Yani. Ben Marmara'da balıkçısıyım da o yüzden hani.
Bulursun da uğraş babam uğraş. Bak şimdi.
Oho.
Buradan aldık
Şaşırmamın nedeni ondan.
Sana denk gelecek bir de yani o.
abi. Bir de kıyıdan avlanacaksın da bulacaksın. Ey yavrum ey. Buradan açtık abi. Uzun olta lüferi bunlar abi. Şuradan yine ince temizlik. Şu böbreğin kalan kısmını. Bu balığın böbreğidir. Evet.
Kanlı kısmı.
Açtık, temizledik abicim. Bak nasıl canavar gibi.
Şöyle.
Vallahi çok şekil ya.
Gördün. Hemen bunu da amcaoğlunun yanına atıyoruz abi. Hop.
O dedesi lan.
Amcasının mı amcaoğlunun mu?
Amcaoğlu.
Hı.
Şimdi geldik çupraya. Bak çupramız da gayet kalın. Ben bunu da açmak istiyorum ikiye.
Aç, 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 aç.
Aç, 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 aç.
Kadir sağa sola dikkat et de kedi atlamasın kocaman balığa lan.
Yine aynı yerden abi giriyoruz. Aynı teknik.
Atlarsa kediyi de artık bir.
Bak gayet basit. Biz restoran işletmiyoruz abi. Ha biraz kemikli kalmış, biz elimizle yiyeceğiz zaten.
Şuradaki ne lan? Hı, ben önce mi?
Kafayı.
Kendimize göre, kafamıza göre kardeş.
Aynen öyle. Hani bu işin ustaları illaki vardır. Ben elimden geldiğince
Araba bak, lüfere göre ne kadar zor oluyor bak.
bak kemikli balık abi.
Ağız kemikli.
Oğlum hem kemikli.
Lüfer de saldırgan da abi bu da katır kutur yani.
Bunun dişler değişik ya. İnsan dişi gibi. Onun dişler sivri. Predatör dişi.
Bütün yengeci, bütün midyeyi çatır çutur
Kafa harbi kemikli ya.
Lan lakır lukur yiyorlar lan.
yarıyor abi.
Şurası ne kanka? Yanakları mı bunlara?
Beyni galiba. Ha oralar mı?
Oralar abi yana aynı.
Tatlı oluyor mu?
Şurası beyni değil mi?
Hayır abi, o gözü.
Beyni yok.
Beyin abi çok küçük oluyor balıklarda ya, onu gösteririz de. Evet abi. Bunu da açtık.
Şöyle.
Pişirmek için hazırladık.
Çiziğimizi atıyoruz ki içi de pişsin.
Çiziğimizi attık. Tamam.
Maşallah.
Canavar.
Yani derdimiz tam fileto değil, kılçıksız kalması değil.
Hop. Yok abi zaten onu yerken ben
Sadece rahat pişirebilmek.
Mangallık.
kılçığını böyle elimde ayıklamayı, ağzıma böyle şey yapmayı çok seviyorum. Tamamen fileto çıkartıp etimizin çoğunu da fileye gitmesini istemiyoruz. Zaten bıçağımız da gördüğünüz gibi tam filetoya uygun bir bıçak değil. Bu tam porsiyon boy.
Bunu yarım yarım. Aynen. Aynen. Aynen.
Üstten alttan bir çizik. Tamam. Bunları zaten siz hiç görmediniz.
Onlar aynı.
<laughs>
Onlar maşallah var.
Evet.
Hadi bakalım.
Kayıt.
Evet arkadaşlar, közümüzü hazırladık. Şimdi balıklarımızı pişirmeye başlıyoruz. Gel kardeşim, közü bir çek. Evet arkadaşlar, közümüz şu an ilk pişirmesini yapacak. Gayet hızlı, gayet harlı. Izgaramızı temizledik soğanla, zeytinyağıyla. Şimdi burada en büyük yapılan hatalardan biri, önce büyük balığı atalım ki ateş hızlıyken erken pişsindir. Ama büyük balığın pişmesi için içten içten yavaş bir ateşe ihtiyacı var. Eğer şu an biz ilk başta büyük balıkla başlarsak o balığın dışı yanacak, içi pişmeyecek. İçi de piştiğinde bu sefer tamamen kurumuş olacak. İlk önce o yüzden ufak balıklarla başlıyoruz. Ufak balıkları koyacağız. En son paşayı, en büyük balığımızı koyacağız. Şimdi ızgaramızı yerleştirdik.
Lambadan kamera ışığı şöyle tutsun.
Olmuyor mu? İki elini tut.
Şimdi şöyle.
Işığı elinle tut. Daha güzel olacak sanki.
Şöyle. Şöyle iyi. Tamam. Böyle iyi.
Elini al ışığı komple. Daha güzel olacak sanki.
Dur bakayım.
Heh.
Evet oluyor.
Tamam. Önce arkadaşlar ızgaramızı koyduk. Şöyle tuzumu aldım. Tuz ve zeytinyağı, başka hiçbir şey atmıyoruz. Şöyle lidalarımıza. Balık tuzunu her zaman içinden alır arkadaşlar.
O.
O yüzden içini tuzlu olmayı unutmuyoruz. Tuzladık. İlk lidamızı koyduk. Lida diyorum da bunlar aslında tamamen yasal boylar. Ama biz kesinlikle bu boyları normalde almıyoruz. Canlı yem yapmak için alıkoyduk. Ama canlı yemden sonra ölenleri de değerlendiriyoruz. Tekrar tekrar söylüyorum. Bunu da buraya yerleştirdik. Sonra şimdi koyacağım kaşıkla üstüne.
Zeytinyağı sürdün mü balıktan? Ha, sonradan ekleyeceksin. Sonradan ekleyeceksin.
Izgarayı kapattıktan sonra mutlaka yağla takviye edeceğiz bu balıklarımızı. Yoksa kurumasınlar.
Coz, coz.
Bunu da koyduk buraya. Burada yer kalmadı. Şimdi bu lüferle çuprayı bir seferde koysak koyabilir miyiz?
Koyarız. Yan yan koyarız. Dik koyamayız. Koyamazmışız. Koyarmışız.
Lüferi,
Çapraz.
bu çuprayı sıkıştırabilir miyiz bu araya?
Deneyelim. Olmazsa koymayız.
Aynen.
Şimdi şu balıkları biraz kıyılatırsan olur.
Olabilir gibi değil mi?
Kıyılatırsan olur.
Çünkü etlerin kalınlıkları da tutuyor.
Evet.
O zaman sorun olmaz yani. Şöyle yaparsak sanki bu kuyruğu aşağı verirsek özellikle.
Evet, evet, evet. Olur, olur. Tabii canım.
Mesela şöyle. Tamamdır. Burada biraz sıkıştık. Şunu biraz dışarı. Şunu biraz içeri. Çok da acıktık aynı zamanda.
Acıktık.
Evet.
Deniz acıktırıyor aga.
Şöyle yaparsak oldu bu iş bence.
Oldu oldu. Güzel oldu.
Tamamdır. Izgarayı da arkadaşlar ille kapatacağım diye uğraşmayın. Balık pişiriyorsunuz. Ezmeyin boş boşuna hayvancıkları. Şimdi zeytinyağımızı aldık elimize. Şunu şöyle kenara çekeyim.
Bunu aldım. Gel İbo'cum. Yağ dökülürse toprağa dökülsün diye şöyle aldım. Ki dökülecek de. Balıklarımızın üstünden arkadaşlar kaşık kaşık zeytinyağını pişirme boyunca ara ara uygulayacağız. Bu ilk zeytinyağlayışımız. Önce çupralarımızla başladık. Şöyle. Çünkü ızgarada pişiyor. Mutlaka bir şeye ihtiyacı oluyor yani, bir yağlanmaya.
Kedi dikkat altında.
Kediyi de yağlamayalım değil mi? <laughs> Şöyle kaşık kaşık zeytinyağımızı gezdiriyoruz. Sonra buradan bunu ters çeviriyorum.
O hani nasip diye bir söz var ya.
Aynen abi, vermeyince mabu neylesin Sultan Mahmut. Gitsin yesin, o da onun nasibiymiş.
Nasip diye bir şey var ya.
Aynen. Hiç sorun değil o yüzden.
Bir şey yok bak.
Yapacak bir şey yok.
Canlı yem olmadı, başka bir şey olmadı.
<laughs>
Mangala koyduk, ayıklayıp mangal ama kediye nasip oldu.
Böyle koyduk, yine yemek bize nasip olmadı. Evet. Şöyle. Bunu buraya koyuyorum.
Şimdi cazlamaya başlar.
Tabii artık yağını da verdik. Bu duman güzel bir şey. Bu dumanın çıkması lazım arkadaşlar. Bu duman çıksın yani siz de balık pişirirken. Hatta hemen hemen her mangalda çıkmasını istediğimiz bir şey. Duman iyidir. Lüfişlerde görüşmek üzere. Kofişlerde görüşmek üzere. <laughs>
Evet, devam ki.
Çıpçıklarımız pişti. Övmek gibi olmasın ama gördüğünüz gibi derili arkadaşlar. Izgarada derili balık pişirmek de hani öyle.
Dur düşürmeden sen onu bir koy da.
<laughs> Her baba yiğidin harcı
<laughs> Derisi önemli değil.
Bir bu yana attı, bir bu yana attı.
değildir. Şöyle.
Bir tane ufak balığımız kediye
Gitti.
nasip oldu diyelim.
Yardım.
Alttan girersen alırsın bence.
Hı?
Aynen. Başarabilirsin.
Sıcak mı? 1, 2.
At.
Evet. Şimdi çupçukların tadına bakmadan lüferimizi gönderelim.
Lüferi bir koyalım baba. O kofan oraya sığacak mı?
Sığar sığar.
Tamam, alıp öleceksin kanka, yapacak bir şey yok.
Tuzunu verelim.
Vallahi oraya sığıp da pişmesi zor da. Semih'cim mangal mı alışık değil herhalde?
Neye abi?
Vallahi kanka.
Bu mangal neye alışıktır tahmin edemiyorum ben de.
Bizde daha büyükleri de olmuş.
Kanka bir gün kılıç balığı tutup yiyelim ya.
Kılıç balığı. Tabii kardeşim, ne demek kılıç balığı, biz her gün tutuyoruz zaten.
Hemen hemen.
Her gün.
Ya.
Non stop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı çupra muamelesi.
Hop yanıyor.
Yağ alıyorum.
Sus. Sön.
Tuz.
Ateş ediyorum ya. Sön.
<laughs> Tuz takviyesi.
Aynen.
Tamam. Yavrucak pişsin.
Devam.
Şöyle hiç kapatmadan birer tadına bakın bence çupranın ve düşüncelerinizi söyleyin bakalım.
Evet Kadir Bey.
Ben alayım kanka, sen de tadına bak.
Vallahi kanka bu var ya böyle sulu sulu muhteşem pişmiş bir şey yani. Bu fırınların hiçbir şey buna benzemez yani.
Al kanka. Bir dakika, bu ışık niye gitti?
Aç bakayım.
Açık o.
O zaman buradan mı açacağız? Heh. Evet Kadir'cim. Şu kılçıksız tarafından bir tadına bak bakalım kanka.
Evet, seriden. Şöyle derinin altından alıyorum.
Al bakalım.
Ben şöyle girdi alıvereyim.
Sıcak meret ya. Oo. Abi ben uzun zamandır böyle balık yemedim ya. Çok güzel ya. Harbi. Harbi
Aysun.
Bu ne böyle ya? Güzel balık.
Sıra sende. Projektör çaktım bak hadi. <laughs> Oo, romantik aşıklar.
Mükemmel.
Hadi bakalım. Evet, şimdi lüfer.
Yemek yiyeceğiz, çok heyecanlıyım. Çok güzel olmuş tadı.
Ardından da kofana. Bu faslı bence hızlı geçelim. Yemekten sonra videoyu kapatıp bitirelim. Görüşürüz, bay bay. Ben gidiyorum, çok açım.
Şu beyaz şeyler sarımsak mı?
Evet, Akın Saltık da geldi. Akın abi, çupranın tadına bakar mısın?
Bakayım. Hemen bakayım. Şuradan bir tane çatal alayım.
Şurada çatal abi.
Ya ne çatalı, dal elinle abicim ya.
Arkadaş. Dur bir dakika.
Şurada.
Eli ayağı titredi adamın. Ona yapıştır yapıştır.
Neresinden alsam bilemedim şu an. Neyse şuradan alıyorum.
Kaldır abi.
Neresine denk getirirsen abi.
<laughs>
<laughs> Çek.
Her yeri pişmiş abi.
Ne oldu lan?
Kokuyu alan kedi kavgaya tutuluyor.
Abi efsane ya.
Lüfer mi çupra mı?
Şöyle abi.
Lüfer.
Bence çupraya.
Çupra.
O derece.
Bence çupra.
O derece.
Evet.
Siz deniz bölgesinin tadına baktınız mı?
Ben şu an ona saldırdım.
<laughs> Hop.
Ben şu an ona saldırdım.
Şifa olsun abim. Hadi bakalım, afiyet
Hayatımda
Ben ilk defa yiyorum.
olsun.
Güzel lan.
yediğim en güzel şey ya.
Tadı çok güzel bunun. Ben ilk defa yiyorum ama.